İlim ve hikmetli şeyler var. Burada da ne manalar çıkıyor?
Hikmetli.
Yani Adem Aleyhisselam yaratılması, topraktan yaratılması ne kadar acayip bir şey ya.
Ben yine abuk sabuk sorularıma sormaya devam ederim ama bu da enteresan. Fatih Bey merhabalar. Size, Murat Bey'e ve değerli hocama hürmet ve saygılarımı sunuyorum. Bir sorun var müsaadenizle.
Bilebilirsek.
Ben geçmişimde kız arkadaşımla birçok kere zina yaptım, birlikte oldum. Ama asıl amacım nihai olarak evlenmek olduğu için bunu zina olarak da görmedim. Ancak daha sonra kız arkadaşım beni terk etti ve bu evliliği gerçekleştiremedim. Bu yüzden de zina yapmış olarak kaldım.
O zaten evlenseydi de eskileri zina olacaktı yine. Nikahsız olduğu için.
Bu nedenle hiçbir kişiyle birlikte olamıyor, bu yüzden hiç kimseyle evlilik yolunda adım atamıyorum. Vicdanım rahatsız oluyor. Şimdiki kız arkadaşım bunu bilmiyor. Kendisiyle bir seksüel beraberliğimiz olamıyor. Kendisine gerçeği
Olamasın zaten ya. Niye olsun? Günaha niye girsin? Allah bağlasın.
söylemedikçe de içim rahat etmiyor.
<laughs>
Günahlarımdan dolayı sürekli af diliyorum. Af olur muyum? Geçmişte zina yapmış olmam,
Af olabilir, af olmaz mı? Tövbe edecek.
zina yapmış olmam benim bir evlilik yapmamın önünde bir engel midir? Yoksa başıma gelen belaların sebebi bu yapmış olduğum zina mıdır?
Geçmişte yok, geçmişte zina yapmış olması evlenmesine bir engel değil fıkhen dinen.
Değil.
Yeni biriyle evlenebilir.
Öyledir.
Şimdi bu mealciliğin tehlikesini size söyleyeyim. Hep diyorlar ya millete meal okuyun, meal okuyun. Bu mealcilik kadar tehlikeli bir şey yok. Tefsirsiz meal adamı dinden imandan çıkarır. Birisi geldi bana böyle bir Ankara'da eski bir ahbap. Yanında da birini getirmiş. Hocam işte bu çocuk dönüş yaptı. Geç seni seviyor. Buyurun hoş beş. Dedim nasıl iyi misin falan. Dedi işte evli misin? Bak bir şey mi sordum? O mu söyledi? Dedi hocam dedi ben dedi işte evlenemiyorum. Şey, niye evlenemiyorsun dedim. İşte dedi namuslu biri yani zina yapmamış bir kız alamıyorum dedi. Niye alamıyorsun dedim. Mecbur zina yapmış, geçmişinde zina yapmış bir kadın almam gerekiyor dedi. Niye dedim? Dedi Nur suresinde böyle diyor dedi.
Ne diyor?
Nur suresinde böyle diyor dedi.
Nasıl öyle bir şey diyor?
İşte durum ama var, var. Bu sefer dedim yavrum dedi ben hemen çaktım işi. Dedim ki bak dedim bu ayet dedim bu meal okuyor. Meal deniyor. Şimdi bazı radyolar var sırf meal veriyor. O kadar tehlikeli ki. Nur suresinde bir ayet var. Ayette diyor ki اَزَّانِ لَا يَنْكِحُ اِلَّا زَانِيَةً اَوْ مُشْرِكَ zinaden ancak zinaden kadınla evlenebilir ya da şirk koşanlar. Ve zani la yenkihu illa zani ev müşrik. Zinaden de ya zinaden kadın, zinaden erkek ya kadın alacak ya kadın zina. İlla ya müşrik ya zinakar. Ve hurrime zâlike alel. Bu müminlere haram. Bu İslam'ın bidayetindeydi.
O baştaki şey o.
Bu baştaki şeyi mensuh hükmün nesheden de yine Nur suresinde ve enkihul eyyâmâ minkum ve sâlihîne min ibâdikum ve imâkum evli dul, bekar, bakire, dul bunları evlendirin. Ayeti genel inkah emriyle bu özel hükmü neshetmiş. Tabi o ayrı bir konu. İslam bid'atinde neden sebep bir şey var. Özel bir dairede, bir çerçevede bir şey var. Şimdi bunun hükmü kalkmış.
Bunu mealden okuyor mu? Altına da hiçbir tefsir, bir dipnot koymayıp da bunun hükmü ne olmuştur kardeşim?
Ha koymuyorlar.
Zina edenin zinaden biri aramasına lüzum yok diye bunu da koymadığı için çocuk zinaden birini arıyorum diyor. Dedim yavrum sen tevbe etmişsin.
Bırakın arasın hocam.
Yani sen istediğin biriyle evlenebilirsin yani bu hakkın var kadının da erkeğin de yani böyle bir şey İslam'da zina etmişsen illa zinaden birini bulmak zorundasın diye yani tevbe etmiş tabii ki zinaya devam eden manasında zaten kimse anlamaz onu da zina edip tevbe etmiş olacak. Böyle bir şey yok dedim hiçbir şeyde bu nesh olmuştur. Bu ayetin amel edilen bir ayet değil. Yani bu kişi şu çok yanlış. Şu çok yanlış. Ben bu kız arkadaşımın lan arkadaşlık yapayım, huyunu suyunu anlayayım. Zaten huyunu suyunu anlayana kadar huyu suyu çıkıyor. Ondan sonra bir mızıkçılık, bir bozuşmalar, bunların çoğu evliliğe gitmiyor. Bugün devam eden evliliklerin araştırmasını yaparsanız görücü usulünün ekseriyeti devam etmektedir. Bu birbirini iyi tanıyayım edeyim diyenlerin sonra evlenenlerin çoğu da boşanmaktadır. Çünkü burada bir nikahta keramet var, İslam'a uymakta bereket var, Allah'ın sınırlarını korumak ama evlenmeden görmeyeceksin değil. İslam sınırlarını koymuş, göreceksin, bakacaksın tabii ki şimdi nedir peçeyle de efendim kimin nesi kimin fesi olmaz. Görersin eder ama bunun bir dairesi var. Öbür türlü ilişkiye gir, her şeyi yap. Bu zinadır. Senin niyetin bununla evlenmek de olsa bu zinadır. Yani ha diyelim ki bu kişi sonra onunla evlendi. Evlense de geçmiş zinalarından tevbe etmesi gerekir. Çünkü o kızla evlenmesi,
Peki zina etmiş bir erkekle veya kadınla evlenmenin bir günahı var mıdır?
efendim tevbe etmişse o da niye günah olsun?
Şöyle, yani evlilikte bekaret şart değildir o zaman yani.
Evlilikte bekaret tabii şart değildir. İslam'da nikahın akdi için böyle bir şart koyulmamıştır ki. Bakir olması, erkek de bakir veya kız da bakire diye bir şart yoktur ki. Mühim olan onun, hatta onun zinaya devam etmesi, zinakar olması da. Şimdi mesela adam zina yapıyorsa o kendi karısıyla nikahı bozulmuyor ki. Adamın kendi haramıdır, günahıdır. Yani nikah şeyine taalluk eden bir şey değil.
Peki hocam o çocuk ne yapacak şimdi? Yoldayan arkadaş.
Bu çocuk, şimdi şunu diyorum, burada yanlış anlama, onu bir düzeltelim. Ben nasıl olsa bundan evleneceğim diye zina edip edip sonra evlense bile geçmişinden zaten yine tövbe edecek. O nikah o geçmişi silmez. O ayrı bir günah olarak kaldı. Nikahsız ilişki olduğundan. Dolayısıyla kesinlikle efendim tevbe etmelidir. Evlenseydi de tevbe etmelidir diyecektim. Yani bu kızla evlenseydi de aynıdır. Evlenemediyse de neyse aynıdır, günahkardır.
Tövbeyi nasıl edecek?
Tövbe Allah'la arasındadır. Çünkü burada bir tecavüz, kul hakkı, saldırı maldırı olmadığı için.
Zina Allah'la kul arasındaki bir şeydir. Bir daha yapmamaya azmedecek, karar verecek, efendim iki rekat gusül alabilir, abdest alabilir. Hadis-i şerifte abdest alırsa, iki rekat namaz kılarsa, tabi tevbe namazı demiyor ama o demektir. İki rekat namaz kılar, peşinden de Allah Teala'dan bağışlanmak isterse mutlaka Allah bağışlar diyor. Yani hani benim zinalarımı Allah bağışlamaz diye de ümidini kesmesin. Çünkü Furkan suresinde ne diyor? وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ إِلَٰهًا آخَرَ. Allah'a şirk koşmazlar. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. Adam öldürmezler. وَلَا يَزْنُونَ, zina yapmazlar. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ, kim bunları yaparsa yelka esâmâ, günahın cezasına kavuşur. Orada azaplar kat kat olur, tehditler var. Esem kuyusu cehennemde, irinlerin aktığı yer, namazsızlara gay, zina ve şirk şeyine, cinayetlere esem. İki kuyu geçer Kur'an'da. El gayyu vel esem bi'rani. İki kuyudur. Yesilu fîmâ sadîdü elinler. Bütün üst tabakada yananların irinleri, kusmukları hep akıyor böyle. O iki kuyuya doluyor bütün cehennemdekiler. O kuyulara atılır diyor. Ama hemen peşine Meryem suresinde de فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, namazı zayi edenlere gay kuyusunu söyler. Burada da zinaya, şirke, bir de cinayete esem kuyusunu söyler. Orada da burada da illa men tâbe. Hemen peşine ancak tevbe eden ve amele, işte iman tazeleyen, salih amel işleyen, hatta feulâke yedhulûnel cennete, cennete girerler ve lâ yuzlemûne şey'â, haksızlığa uğramazlar. Ne müjdeler başlıyor da müjde sayma. Hatta tevbesinde sebat ederse, bir daha bozmazsa da feulâke yubeddilullah seyyiâtim hasenat geçiyor bunun peşinde. Kötülüklerini de silip sevaplara da döndürür diyor. Bu kadar da işte demin senin dediğine dönüyor hep iş. Daha ne yapacak? Yani ama tevbeyi hani bir fırsat çıkana kadar tevbe, bir daha önüme bir fırsat çıkarsa bir daha yaparım şeklinde değil de hakikaten yani ağlayabilirse ağlıyor. Herkes ağlayamaz. Bazı insan ağlayamaz. Ama kalbi ağlayacak yani. Üzülecek, pişman olacak. Bir de anlatmayacak. Açıklamayacak günahını. Şimdi milletin arasında konuşurken ben şöyle zina ettim, böyle ettim, şu şöyleydi, bu böyleydi. Eski günahlarından zevk alırcasına veya nerede o günler işte tevbe ettik, şimdi de elimizi eteğimizi çektik ama gibi <laughs> sakın onları hatırlamayacak. Eğer diyor eski zevklerini hatırlayıp da bir hasret çekerse tevbesi batıl olur. Tevbesi batıl olur. Çünkü sen nasıl döndün ki? Sen